Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emircan. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar Survival Games oynuyoruz. Daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve abone de olun. <clears throat> İnternet niye gelmedi lan? Hangisi Bladestone'la? Hypixel. Hypixel serverında oynayacağız. Aman koyayım, internet niye gidiyor lan? Yavrum. Şimdi geldi. Aman koyayım ya. Siktir git, siktir git, siktir git. Aman. Abi ya skinimi maviye boyattım ya, üzülüyorum ya. Ne oluyor lan? Çok fazla gidiyor ya. Adam galiba pak yazmış. Pak yazmış. Amanım ya adama. Aman oğullarım. Ortaya dalalım. 3, 2, 1, go. Lan ne yaptım? Ananın, ananın. Hah. Chat var. Bak açabilirdi. Buna da şükür edelim. Şükür ettim. Ananı, ananı, ananı. Biler ağzıma verecek. Ananı. O siktir. Koydu. Ananı, ananı. Beyler dalın dalın Allah dalın dalın. Server yazmış adına adam. Dal lan bana koyayım. Dalın. Oh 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 oh. Amına kodumun bana dalıyor. Amına kodumun cüfür ettim seni bana ver. Oh. Ha bak. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim. Amin. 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 Oo, random dungeon.
Tak tak tak. Şu an adam var ya ultra kötü oynuyor beyler diyeyim. Alamazsa kalırım. Şu an adamı pis clean up çaktık. Yani ultra güzel clean up çaktık. Adam yavaşladı. Max. Max vuracağım sana Max. Dayak. Dayak. Ananı. Ananı. Beyler. Beyler siliyoruz. Bifteyi ye ye. Beyler. Bakın. Çekme lan yarram mı yedin? Sokayım. Böyle server'a. Hı. Bakın beyler 181 kez kazandım. Bir şey olmaz ya. Arkadaşlar skinimi değiştirip geliyorum. Skinimi sevmiyorum çünkü bu skin'i. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Açılsın. Şarj da az zaten ya. Al işte dondu.